Usta Olmasakta kanalından herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Renault Symbol 1.5 dci olup aracımıza ses yalıtımı yapacağız. İlk önce yalıtım bantımızın paket açılışını yaparak işe başlıyoruz. Ardından ön kapımızın iç tarafındaki açma kolunun sabitleme vidasını sökerek işe devam ediyoruz. Vidasını çıkardığımız açma kolunu yuvasından trim sökme aparatı ile alıyoruz. Ön kapı, iç döşeme plastik sabitleme, arka vidasını söküyoruz. Ön kapı iç tutma kolu çıtasını aparat ile çıkartıyoruz. Çıtasını aldığımız tutma kolunun üst sabitleme vidasını söküyoruz.
Uzak mı?
Tutma kolunun alt sabitleme vidasını alıyoruz. Sağ dikiz ayna iç plastik kapağını çıkartıyoruz. Cam açma kapama kumandasını aparatımızla söküyoruz.
Bırak la.
Kumandamızın soketini çıkartıyoruz. Klipslerinden ayırdığımız ön kapı iç döşemesini kapıdan söküyoruz. Ölçülü bir şekilde yapışkan bantımızı maket bıçağıyla kesiyoruz. Yapışmayı önleyici jelatin yüzeyi banttan ayırıyoruz. İyice temizlediğimiz kapı sacı iç yüzeyine yalıtım bantımızı yapıştırıyoruz. Bitüself ses yalıtım bandı, yüksek yapışma mukavemetine sahip olup araç taban ve döşeme yalıtımında ve daha farklı alanlarda kullanımı ideal universal bir üründür. Ön kapı sacı iç yüzeyini komple döşediğimizde ortaya çıkan görüntü bu şekilde oluyor. Bu yalıtım bandı çok çeşitli onarım ve yalıtım işlerinde kullanılır. Yalıtım işlerini tamamladıktan sonra kapı iç döşemesini tekrar kapıya klipslerinden tutturarak monte ediyoruz.
Tamam, şurada da oranın ne var? Tamam.
Cam aç kapa kumandasını takıyoruz. Kapı içi açma kolunu takıp
Cırcır ayarlayın.
sabitleme vidasını sıkıyoruz. Döşeme arka taraf vidasını takıyoruz. Kapı iç tutacağı üst vidasını sabitliyoruz. Sonrasında alt vidasını da sıkıyoruz. Kapı iç kolu çıtasını takıyoruz. Dikiz ayna iç plastiklerini monte ediyoruz ve işlemleri tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.